Böyle bir oyun buldum. Adı Ballistik. <laughs> Nasılsa birden başlayalım hadi. Nasıl bir oyunsa artık. Şimdi oyun sadece mouse'la oynanıyor. Öyle hareket ettirerek. Şu top. Nerede top nerede? Ha. Böyle bırakınca gidiyor. Böyle. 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 Böyle yapalım. Böyle böyle kırıyorsun işte her yeri. Bu ne, bu ne, bu ne? Böyle şeyler de çıkıyormuş. Aa, hızlandı. Aa, suya vurunca çok şey oluyor. Böyle yeşil şeyi de alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Aa, 3 tane oldular. Şimdi galiba 3 topumuz var. 2 tane kaldı. Bu ne, bu ne? Bak, kırmızıları almamaya çalışıyoruz herhalde. Oo, ateşlendiler. Aa, girişimizi yapmayı unuttuk. Selam. Hey. Hey sen, selamlar. Aa, 3 top daha geldi. Aa, böyle yapacağım. Böyle bak. Böyle her şey yani. Her şey güzel. Güzelce. Bakın, hileyi gördünüz mü? Taktik. Taktik, hile değil bu. Hile değil. Oo, çoklu top geliyor. Çoklu top geliyor. Çoklu top geliyor. Çoklu top. Çoklu top. Çoklu top. Çoklu top. Çoklu top. Çoklu top. Büyük top. Büyük top. Büyük top galiba. Büyük mü? Büyük. Aynen, büyük olur lan. Bak bir de böyle bam bam diye ses çıkarıyorlar. Ama bir tane kalacak. 3 tane kaldı. Ateşli 2 büyük topum var. Ateşli bir büyük topum var. Artık yapmaya gerek yok. Boom. Bunu neden oynuyorum? Ben bunu neden oynuyorum? Hala birinci levele geçemedim. Acaba neden oynuyorum ben bunu? Ben bunu neden oynuyorum? Hadi. Çatır. Git. Oo. Oo, git. Ya. Gerçekten inanamıyorum. Bunu neden oynuyorum ben?
Hala bilmiyorum. Öylesine böyle bir oyun vardı. Karşıma çıktı. Yükledim, oynuyorum. Evet. Gerçekten de böyle bir şey olamaz. Aa, silah. Silah burada. Silah var. Aa bak. Artık biz de yıkabiliyoruz. Ve bitirdik sonunda. Buradan nasıl çıkıyoruz? Heh, ESC'yi. Çık. New game. Ben bunu istemiyorum. Bak bu şey. Bu korkunç ağızlı, gözünde birkaç top olan korkunç yaratığı öldüreceğiz. Bak direkt ateş. Aa bak. Onlar şey olmuş. Onları tek başına yıkamıyor. Ateşli top olunca yıkabiliyor ancak. Oo, öldürdü. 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 Öldürdük. Öldürdük. Aa, roketler. Bitti, roketim bitti. Tamam, bir tane topum kaldı. Bir de füzem. Bir ateşli top. Bir de füze. Füzeyi de boşa attım. Çok mükemmel. Bu çok hızlı oldu ama. Kaçıncı level? 28. Ah, yavaşlatma var. Topu yavaşlattım. Sonra gelecek o şimdi. Çok yavaş. <laughs> Böyle böyle ben silahlarla bitiririm ben böyle yani. Bir de şu.
Git. Gidişlerim var benim. Öf, şunu atalım bitsin. Hadi geç. Oo, solucan. Bekle, bunlar güzel değil. Ben bunlara girmeyeceğim. Aa, ne oluyor? Ne oluyor ki? Buradan o ite basalım. Çıkış. New game. Buradan bak, değişik değişik şeyler var. Maymun var. Mumyalar var. Su yılanı. Bu ne lan? Su yılanı dedim de. Aa bak. Bir tek oradan soktuğumuzda bak bunlar kırılmıyor. Heh, girdi. Aa, su yılanı çatır çatır patlıyor. Biz de bunları alalım o sırada. Neler oluyor ha? Aa. Gelir misin? Hızlandırma şeysini almadım. Aa, git. Git lan buradan. Git lan buradan top. Anlamadım. Amacımız ne bizim? Bunları yıkmak mı? De bu yıkılmıyor. Yürü git. Hop. Ateş. Ah, tamam. Anladım. O amacımız onları yıkmak. Hepsini yıkınca bitiyor. Bir sürü top geliyor. Bir sürü top geliyor. 35 milyon top olduk. 35 milyon top daha. Oğlum, ana topumuz nerede bizim? Ana topumuz gitmiştir herhalde. Aa, mıknatıs. Hop tuttum. Hop attım oradan. Hop tuttum attım. Tuttum. Ama mıknatıs iyiymiş lan. Hadi. Bu videoyu bitirmek istiyorum artık. Bu kadar da az olmaz ama. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Haksız mıyım? Haksızım. Haklısın diyenler haklısın desin. Haksızsın diyenler haksızsın desin. Haksızsın diyenler gitsin lan. Güzel bir oyun değil. İtiraf edeyim. Değil. Aynen. Hiç güzel bir oyun değil. Öylesine oynuyorum şu an.
<laughs> Çok saçma bir şekilde öldüm. Şimdi alevi gitti, her şey gitti. Mıknatıs da gitmiş. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi?